Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirciden yepyeni bir video paylaşımla, video görüntüyle yine sizlerle beraberim. Güzel paylaşımlar, özel görüntüler paylaşan yakışıklı oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel ve yepyeni karelerinden hazırladığım özel videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların, özel karelerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle.